Konumlanma olarak bence Beşiktaş'ın ufak bir eksiği oldu. O sebeple e, maçı kaybetmelerine sebebiyet verdi derken
Ama o Moskova yazar, yazar birazcık. Yani rakip ormancı alt ormanda yokken harita, yani koridorun o kadar ilerisinde olursan
dahil olamadı. Evet.
Evet. Sisi ile başladık.
Ve ilk tercih sizin. Misillemeli mi peki?
E tabii canım. Yani <laughs>
<laughs> Yani cevabın hızlılığına bakar mısın?
son üç haftadır ciddi miktarda görüyoruz. Üçüncü parti turnuvalarda görüyoruz. Global arenada, yabancı liglerde görüyoruz.
Her yerde görüyoruz abi.
Her yerde görüyoruz. E, misillemeyle inanılmaz güçlü.
Uf, of, of.
Çünkü hani bir yandan kaçarken falan da yo-yo'yla hasar verdiğin için altında oynanıyor. Tecrübe de nadir. Çoğunlukla altın görüyoruz vesaire. Tertemiz. Misillemeli Sisi şu an metamızın en güçlülerinden biri. Ben top beşe yazarım hatta.
Şimdi abi yani Diji'nin verdiği yanıta ne alacaksın? Polis'le beraber çekti. Rabi'yi yasaklamıştın. <clears throat> Tamam, Gatot Kaç'ı aldın. Az önceki yasaklanmış ilk partide.
Grok.
Yanına Grok mu tercih edersin? Grok bence yasaklanmalı.
niye kimse Hylos'a bakmıyor ya? Hylos niye böyle unutuldu bir anda?
Abi e, hastalanmış hayırlı olsun.
Çok
<laughs> Bu hafta yok.
Atı vurmuşlar.
Aslında tempo da katar buraya Gatot artı Sisi'ye ama bakalım Angela diyorsun ha?
<laughs> Angela orta koridor mu acaba? Bir de onu da düşünmek lazım.
Evet evet orta bu.
Çok büyük ihtimal ortadır.
Orta.
Gatot'la temiz oyunu olur. Sisi ile temiz oyunu olur.
Esnek diyebilir miyiz? Yoksa direkt ortaya mı yazdın?
Abi şeyden, e, tecrübeden birazcık daha öncü olmasını, savaşa girişini falan filan tanklamasını istiyorsun.
Sen şeyden dolayı mı diyorsun?
En iyi saldırı savunma mıdır mantığıyla mı?
Ga
En iyi saldırı saldırıdır bence ya.
Savunma. Yok abi.
<laughs>
En iyi saldırı savunmadır çoğu, bazenleri diyeyim. Çoğu zaman demeyeyim.
Abi savunarak nereye kadar?
Abi beş tane tank kahramanı ile birlikte bence iyi işler yapabilirsin ya.
Tamam beş tane karşında hiper taşıyıcı geldi. Hepsi gerçek hasar.
Yasakla abi. Yasakla. Ha, yasakla onları.
Abi bak şimdi abi yasaklamaya gitti.
beş tank alıyorsun. beş tank alıyorsun.
<laughs>
E tabii gerçek hasar vuranları yasaklayacaksın.
Bir tane export hepsinin üstesinden geliyor abi. Ne yapacaksın?
Yasakladım. <laughs>
Peki.
Hayabusa tercihi geliyor.
Link gitti.
Giden bir link var daha öncesinde. Şimdi e, Angela orta gibi Murat. Hani çünkü Gatot'u Britanya oyunu yani dolaşım olmayacak o.
Evet evet.
Bildiğimiz için daha öncesinden.
Bir son yasaklamaları da Aurora olacak büyük ihtimal zaten.
Yasaklama sayısı
Ya da Valentina zaten yok. Aurora gider.
sekiz.
Aurora gider. Fanny gitti.
Bence Alice gitmesi lazım buralarda bir yerler. Alice açıkta değil mi?
Sağ tarafın yasaklaması lazım değil mi?
Ama yok, Alice alamıyorlar. Çünkü Sisi var, Gatot var.
Alabilirler abi. Gatot'u dolaşıma koydun. Ve
Evet, Sisi'yi nereye koyacağım?
Sisa altın tecrübeye koy.
Altına. Tecrübeye.
Alice'i nereye koydun?
Ali, Alice altına.
Altına.
Ha sen tecrübeye gönderdin Sisi'yi.
Evet evet.
Ama Sisi çoğunlukla evet.
Nişancı da daha iyi ya.
Abi Alice o zaman tecrübeye gönder. Koridorda bir şekilde üstün gelebilir.
Olabilir.
Kaçma yetenekleri var.
Olabilir, olabilir.
Bence Alice alınmazdı zaten artık ama yani.
Sağ tarafta alabilir. Abi Angela varken Alice ölümsüz.
Tamam doğru ama halihazırda Gatot ve Sisi alındı ya. Bilmiyorum bana fazla kaçtı. Göreceğiz tabii.
Roger ya burası. Sol taraf.
Abi stackleri arttığında gerçekten Alice iyi işler çıkartabiliyor.
Sol taraf Roger.
Ya ona ne hacet canım hani.
Sol taraf Roger Orman mı diyorsun?
Evet.
Çok da güzel olur. Kitle kontrolü de var.
Kaçar da.
Ha, hoplar zıplar.
<laughs> Bak Aurora gitti.
Kafasında Angela.
Bakalım.
Bakalım ne geliyor.
Bir anda ekşi altın koridorun aracı çekmez herhalde. Abi o altın koridorun artık oynanmıyor ya. O kadar sarmıyor.
Yok, olmuyor.
on saniye bekleme süresi var.
Çok durumsal olması lazım. Ya karşına şey gelirse, koridor aşamasında işte Cloud falan gelirse ezmek için kafasını gidiyorsun da onun haricinde zor.
Evet. Hı hı. Bakalım burada ekşi orta koridoru mu alacak yoksa altın koridorunu mu tercih edecek? Merakla bekliyoruz. Şu anda bence sol tarafın tercihleri yine söyleyeyim esnek. Angela belki orta koridordur. Ee, değiştirmezlerse bir anda sağ, bence sağ taraf bir anda böyle bir Florin mid falan yapsa.
Angela orta ya bence.
Ya.
Florin.
Unuttuk ha, Florin'in ismini unuttuk.
Doğru.
Orta koridor olmaz ama ya. Belki edit altına gönderilirse belki bir orta koridorda dolaşım yapılır ama Alice işte böyle tercih edecekler.
Alice.
Çünkü abi Angela o kadar güzel e, önünde kahramanlar var ki Gatot'a ulti atabilir, Alice'e ulti atabilir.
Okey.
Her türlü güçlü. Yani an, zaten Alice güçlü, zaten Gatot güçlü. Angela da üstüne bindiğinde daha da güçlü yapıyor kahramanı.
Angela ile Alice farklı takımlarda şu an.
Şu Vahama tarasının verdiği kalkan, sonra eşyaların verdiği kalkan yani e, daha da üst seviyeye taşıyor.
Çok.
Burada Alice'i bırakmak istemediler. Altın koridorunda Alice izleyeceğiz.
Roger. Roger.
Bütün planları iptal mi oldu? Roger'la beraber Angela da çok güçlü oluyor bir de.
Evet.
iki üç eşya çıktığında Roger'ın hasarını hepimiz biliyoruz. Yani
E, Link yok. Hayabusa alındı.
Fanny yok.
Fanny yok dediğin gibi. Geriye bir Nolan kalır.
Roger ya da X-Borg.
Nolan
X-Borg, Orman, Angela var.
Julian da hala duruyor ama.
Bak güzel olabilir. Bu maça Edith'le beraber Polos var. Bir de üstüne Alice var. X-Borg Orman yapsa çok güzel olabilir derken Terizla Benedetta çekti.
Benedetta.
Çok büyük risk. Çok çok büyük bir risk.
Ne diyorsun?
Benedetta orman değil mi?
Evet.
Evet.
Ya ormana gidebilecek başka kahramanları yok gözüküyor.
Valla Benedetta orman deyince Moji hatırlarsınız Moji'yi.
Terizla tank mı?
Bir.
Gir çekti. Terizla tank mı acaba? Çünkü öyle gözüküyor.
Terizla dolaşım, Angela orta gibi mi?
Dolaşım evet. Dolaşım gözüküyor
Ha, evet evet.
Dolaşım Gatot
Inception'da.
Yok yok.
Hayır abi.
Sisi
Inception.
Britanya altın. Gatot'la.
Inception da şu anda Terizla.
Hayır
Evet.
Son değişen.
değiştiremezler mi?
Yo, değiştirdiler zaten.
Da değiştirdiler.
Ha okey. Tamam o zaman bakalım. Evet.
Abi yine bence Moji'nin ya şey Moji diyorum.
Ya Terizla
<laughs> Brian'ın öne geçmesi lazım.
Beşiktaş bir kumar oynuyor ama.
Aklıma o geliyor çünkü.
şey de kumar çünkü. Ee, dediğine katılıyorum. Ya ben ne olursa olsun Terizla'yı koridora göndermek isterim. Çünkü Terizla eğer şey yoksa, e, ışınlanı yoksa, fiskesi yoksa dolaşımda abi gerçekten e, minyondan hallici.
Etki ediyor.
Çünkü yani herkes nasıl ulti atabileceğini biliyor.
Araba milyonum ama o çok önemli bir nokta. Yani ha tamam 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 tamam.
Araba mı ya? O kadar değerlidir yani. <laughs>
<laughs> Ve günümüzün ilk serisinin ikinci mücadelesine geçişini yapıyoruz. Söz sunucularımızda.
Teşekkürler Murat. Bakalım neler bulunacak bu maçta. Özellikle dolaşım Terizla'yı göreceğiz. Ligimizde daha önce Apex galiba oynadı bir.
Oynamıştı evet.
İyi de performans vermişti ama aynı şekilde burada Inception'dan benzer bir senaryo çıkacak mı göreceğiz.
Turuncu ve mor güçlendirmelerden ters simetrikten başladık. Rain yine bir tık daha önce almış oldu. Onu hemen söyleyelim. Kontun üzerinde bir miktar hasar var Ayaya'dan. Inception bölgeye yakın. Röntgen'e şöyle bir sırtından iki tane patlattı.
Yalnız güzel zonladılar orada, uzaklaştırdılar rakibi ve önceliği aldılar. Bu da aslında Akdeniz anlamına gelecek. Ee, üç saniyesi var. Benedetta oraya yürüyecek.
Bu arada tecrübe puanı da kaçırdı Röntgen. Onu da söyleyelim.
Evet, evet.
Bayağı bir tecrübe puanı kaçırdı Röntgen. Hadi yani altın bir kenara da.
Bak direkt Akdeniz hazırladılar. Geldi. Tık vurdu Benedetta, aldı gitti.
Hı hı. Rain şöyle bir baktı. Bir Akdeniz oyunu vardı orada. Yani Inception bayağı itmeye yardımcı oluyor burada. Plan proje o şekilde.
Ya Benedetta'nın ormana girsen ne olacak? Yakalayamıyorsun ki.
Yani
Yani hele ki sen Edith'sin. Nasıl yakalayacaksın oyunun başında? O yüzden şey, yani burada Terizla çok rahat orta koridora odaklandı.
aynen tamamen kendi orta koridoruyla beraber ittirdi orada açıkçası. Minyonlara odaklı bir oyun ve rakibe çok da tecrübe puanı vermeden biraz bekleyip tecrübe puanından uzaklaşınca ittirme vesaire gayet iyi bir performans çıktı şu anda. Action Alice'inde gözlerimiz var. Önemli performans olacak burada. Yengeç kimde kaldı baktığım zaman Britanya'ya gidiyor o altın. Uçtu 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 Britanya'nın ellerine geldi.
Evet, yani Rain'den çalınan her şey kar. Tabii burada olay şu olacak. yüzde doksan ihtimalle oyunun sonunda Brian'la oynayacak A I, yani Angela'yla şey oynayacak. Moji diye ismi geliyor bak. Benedetta. Ama bir ihtimal şeyde de oynayabilir. Sisi'de de oynayabilir. Sisi de hakikaten e, oyunun sonunda iyi hasar çıkarıyor çünkü. Burada da hata yok.
Kaplumbağaya şöyle bir bakalım. Kont yetişemedi. Çalmak için zaten çok da müsait pozisyon değildi Kont için açıkçası orada Brian varken vesaire. Hata yapılmıyor. Beşiktaş tarafı aldı Kaplumbağayı. Yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli gold altın civarı öndeler.
Yalnız şey için de bakıyorum da e, yine kolay maç değil. Röntgen ultiye oturduğunda onu tehdit edecek çok şey var. Ya ultinin üzerine gelecek işte Terizla ultisi olur. Benedetta bir şekilde sarkar, Gatot atlar. E, Sisi zaten seke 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 geliyor.
Tabii.
O yüzden e, kolay değil yani Röntgen içinde.
Yani Yve tercihi bir de son tercihti. Hani ne bileyim bence bir tık fazla bir tercih oldu. Savion burada ultisiyle iki tane Chapo'ya hasar karşılıklı. O da yoyoları döndürüyor Savion üzerinde. Savion'un şöyle bir atılımı oldu ama Kont'un arkasında olduğunu biliyor. Bölgeye röntgen yaklaştı. Burayı üçledi Beşiktaş tarafı ama ne kadar oynayabilecekler minyonlarda. Zaten üzerine geldi iki tarafta birbirine saygı duyup ayrılacak gibi. Alt tarafta Action'ın üzerine bir miktar ittirme gelmiş o. Bağladı zaten ışıklarını minyonlara. Burada bir havaya savurma. Skor var mı? Ray ilk kanı döküyor. Angela yerde.
Angela'nın ölmemesi lazım. Ee, bu kompozisyonda Angela'nın hep hep yaşaması lazım. Angela ölürse çünkü diğer taraflar da aksar. Hep Angela'ya güvenerek takas yapıyor haritanın belli başlı noktaları.
Tabii.
Ee, ve Diji de çok güzel yani yine sorunun köküne indi. Bizim kimi öldürmemiz lazım? Diğerlerine gidersek Angela gelir. Angela'ya gidersek kimse gelemez. Düz mantık.
Aynen öyle.
Çalışır.
Tabii oyunun başındayız. Hızlı doğdu vesaire Angela ama başka birine atılacak bir pozisyonu Angela kurtarabilirdi. Dediğin gibi güzel okunmuş bir oyun. Burada Röntgen üzerine hareketlilik vardı. O ultisini kullanmak durumunda kalacak. Brian'a atılmış bir Angela ulti bana fazla göründü burada.
Çıkardı ya muhtemelen.
Tabii yani gerek yok.
Belki arkası var diye düşündü. Şimdiden atarsam.
Hı hı. Birden ölmesin diye.
Aynen, aynen.
Hızlı ölmesin vesaire diye ama burada bir hareketlilik.
Şey de yakındı çünkü. Kont.
Britanya havaya savruldu ama Rain burayı çok zorlamayacak.
Sovyom.
Diğer tarafta Savya'nın bir oyunu var. İki tane ulti patlattı ama hakikaten on beş kişiye saldırdım.
on beş kişiye saldırdı.
Vurdum vurdum yılmadım oyunundan. Savyom ölü çıkıyor. Diğer tarafta hemen Kaplumbağa'ya dönelim biz. Inception cevap verebilecek mi? Hayır. Rain zaten oradaki savaşa hiç gelmeden Kaplumbağa'yı istemişti. Inception atılan kontrolde isabet yok ama arkaya doğru bir Hayabusa ulti görüyorum ben. Rain'in ayağı üzerinde hasarları vardı.
Işından gitti.
Ekşi bölgeye tekabül etti ama Britanya hata yapmayacak.
Anlaşmazlık bu bu arada. Yani Escaption geriye doğru zıplıyor. Yani ışınlanıyor. Gatot ultisi geliyor o dakikada.
Evet, evet.
Eğer o olacaksa öbürsü olmaması lazım.
Bir de zaten Rain Aya'yı oradan uzaklaştırdı. O yüzden hani ikisinin de olmaması lazımdı aslında. Sanki Kont bölgeye geldi, Britanya'yı temiz buldular ama hasarlar yeterli mi baktığımız zaman Angela ulti ile beraber Britanya yaşayacak gibi görünüyor ki hatta Kont'a her şeyin başı sendin deyip onun da cezasını kestiler.
İşte bak Angela hayatta kaldığı zaman bunlar oluyor.
Evet evet Angela'yı öldürmek lazım. Yani daha doğrusu bir gank, yani bir çete savaşı ona atılmalı. Ekşi tabii ki yani burada iki kişinin arasında rahat durabilecek bir kahraman oynuyor. Pozisyonunda sıkıntı yok. Hemen inceden bölgeden uzaklaşacak.
O galiba ilk eşyasını bitirdik kadar saatiyle çok rahat durur ya. Mana sıkıntısı da kalmıyor.
Tabii tabii yani minimum üç kişi lazım onu şu an öldürmek için.
Tabii tabii.
Herhangi bir ikili kombinasyon öldüremiyor gibi görüyorum ben. Baktığımız zaman Chapo üzerinde hasarlar misillemeyle beraber bir miktar yaşadı Chapo ama devamı pek mümkün değil. Diğer tarafta terste kalmış bir oyuncu var mı? Ekşi üzerinde hasarlar vardı. Kendini oradan çıkartmayı başardı Britanya. Şimdi asıl o terste kalan isim gibi görünüyor benim gözüme ki bir miktar hasar alıyor. Angela'dan bir miktar onunla can geldi. <laughs> Britanya ultisiyle beraber oradan çıktı. Bir Gatot Kaça alameti farikası ama Inception üzerinde gelen hasarlar var.
Evet çıktı.
Ona atılmış bir Angela ultiden bahsetmemiz lazım. Ciddi hasarlar olmasına rağmen uzun süredir kimse ölmüyor.
Aa boşaltmadı.
Bağışıklık Brian buradan çıkmayı başaracak gibi boşa gelen bir buy kullanımı vardı. Brian ucu ucuna çıkıyormuş. Şöyle baktığımız zaman Rain onu isteyecek mi?
Yok.
Yani zaten biraz rakiplerine zaman harcatma hamleleriydi bunlar. Hani terse yürüsünler vesaire.
Gerek yok. Gerek yoktu yine burada. Yani mesela bu sefer de Chapo yakalandı.
Hı.
Chapo yokken savaşmaya çalıştılar. He- hemen çıkması lazım Beşiktaş'ın. Boşu boşuna skor vermiş oldular.
Evet.
Ya ilk maçta da benzer hatalar vardı hatırlarsın. Ufak hatalar işte Beşiktaş'ı bu noktaya getirdi hep.
Mesela Kaplumbağa oldu burası işte.
Evet yani skor sonrası avantaj.
Aynen öyle. Rain'e gidiyor. Kaplumbağa üçe sıfır o. Hayabusa ile beraber. Haritanın en mutlusu kendisi bu arada şu aşamada Rain. Onu söyleyelim. İlk maçta da iyi performansı vardı. Tiaru'nun yokluğunda bir de taktiksel bir değişiklikmiş. Yani o da e, beni şaşırttı. İyi performans veriyor Rain'in de. Elleri öpülesi bir oyunu var şu ana kadar.
Ekşi bir kez ölmesine rağmen en fazla altını kasması peki.
Ya minyon dalgalarının içerisine çok rahat giriyorsun ya.
Evet.
Başkaları sana gelse falan bile umursamıyorsun. Seni geri ittiremiyorlar. Mesela şu an yaptığı gibi. Burada atıyorum iki kişi olsa bile önünde Ekşi'nin yine yapacak bu hareketi. Koridorda da büyük ihtimalle baskı geldiğinde o umursamadan minyonları hep almıştır.
Şey de var. Ee, bazı savaşlarda önden dürtüldü. Savaştan çıkıp gidip minyonları kesti.
Evet.
Ee, oradan bayağı bir kastı. Ama bu günün sonunda düşünecek olursak çok kötü bir haber Beşiktaş. Çünkü Beşiktaş'ın hasar zamana yayılan bir hasar değil mi? Böyle aniden öldürme görüyor musun Beşiktaş tarafında?
Şöyle bir bakalım hemen bu savaşa, hemen oraya daha sonrasında döneriz. Brian düşmüş oluyor. Üzerine atılmış Angela ulti de böylelikle boşa çıktı. Gatot Kaça iki kişiye birden çarptı. Misilleme basılıyor. Kont'un bir oyununa ihtiyaç olabilir. Arkaya doğru ayağın üzerinde hasarlar var. O düşmüş olacak. Rain kimi bulduysa saldırdı burada ve Britanya da düşüyor buraya. Geldiğine pişman o. D J Sports tarafının üst üste skorları Inception'da isteyecekler mi?
O kule altı.
Havaya zıplatma yeterli ama yeterli hasar var mı? Arkaya bir oyun.
Oo.
Savyom'un son hasarları ekşiyle beraber yeterli ki bütün bunlar ortadan kulenin de alınması demek.
Bitti. Yani çok zor bundan sonrası.
Hemen dediğine dönelim. Patlayıcı bir hasara sahip değiller.
İşte.
Ellerindeki patlayıcılık konusu üzerinde biraz tartışacak olursak bir miktar ee, şeyden çıkar Benedetta'dan. Onun dışında hiç yok.
Yok. E, durum böyle olunca ne oluyor? Ee, iyi kasmış bir Alice'i öldürmek çok zor.
Evet, yani birden hasar çıkmadığı için uzayan savaşlarında kralıdır. Alice, hatta kraliçesi diyelim daha doğrusu.
Kraliçesi.
<laughs>
Ya burada da o kadar güzel yapıyorlar ki bu kule altını. Gerçekten helal olsun Diji tarafına.
Evet. Bir de Rain bayağı hasar çıkartıyor şu an. Zaten hani iyi pozisyonda.
Beşiktaş yine kopuk. Beraber oynamaları lazım.
O ilk, ilk oyundan daha kötü görünüyorlar şu an bu.
Evet. Ya Terizla ve Gatot'u kullanmaları lazım.
Inception bulundu burada. Hasar yeterli mi? Savion bölgeye geldi. Bir tane ulti patlattı ama Inception.
Yine gitti ışından. Abi o ışından çok lazım.
Bir de Terizla ışından hani.
Yani bak şimdi büyük minyondan hallice.
Hadi başka bir dolaşımın ışınlanıyla idare edebiliyorsun ama Terizla dolaşımda ışınlansız hiçbir şey neredeyse. Üf, bakalım neler çıkacak. Ee, Inception.
Görünmezlik geldi ama hiçbir şey yaramadı.
Chapo bölgeye yakın. Lord'un canı yarıya kadar indi. Terste Britanya yakalanabilir bu arada. Yani öyle Gatot kaçayım falan gibi düşünmemek lazım.
Angela.
Angela ultiyle anca çıkar. Bu arada hem Angela ulti hem Britanya kendi ultisini attı. Ya madem Britanya ultiyle çıkacak, Angela ulti niye atıldı? Arkada Inception yakalandı <laughs> ve aman aman ay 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 düşüyor. Yani bas, basılmış bir misilleme var ama o da çok bir şeye dönüşmeyecek gibi görünüyor.
Of.
Britanya'ya da son hasarlar yeterli. Ekşi biraz böyle style bir kill çıkarttı burada ve Chapo'nun da düşmesiyle paramparça Beşiktaş tarafı.
Oo. Süpürdüler. Yani Beşiktaş sanırım mental olarak pes etti.
İlk maçtaki o puan kaybı burada iki sıfır istiyordu Beşiktaş playoff bileti için büyük ihtimalle. Yarın da çünkü Cold Flame'le oynayacaklar. Ee, ilk maçtaki puan kaybından sonra Beşiktaş tarafında bir mental çöküş mü, bir konsantrasyonsuzluk mu?
Var var var.
Yani aynı anda atılan gereksiz farklı pozisyona sarkan ultiler, e, üst üste gelmeyen kitle kontrolleri, daha savaştan önce harcanan ışınlanlar.
Bir de
Buyur abi.
bu kompozisyon, kurdukları kompozisyon maksimum koordinasyon gerektiriyor.
Tabii oynaması kolay değil.
Yani yan koridor etkin var.
Yani
Savaşlarda ultileri çok iyi sıralaman lazım. Yani Benedetta'yı alan açman gerekiyor. Esas hasarın o. Bunların hiçbirisini görmedik. Yakından bile geçmedi.
yok yok çok yani ee, ortalamaların altında bir oyun çıkartıyor Beşiktaş. Çok ihtiyacı olan bir puan maçında bu arada. Hani canlar sıkık birazcık. Bakalım Çapo'dan bir miktar hasar var. Ekşi yani hiçbir şey umurunda değil onun. Şöyle bir baktılar. Havayı zıplatma konudan isabetlidir. Diğer taraftan Brian bir oyun yapmaya çalıştı. Bakalım iki kişilik bir kontrol var ama Ekşi kolay bir hedef olarak gözümüze çarpmıyor. Röntgenin ultisi Beşiktaş tarafını geri iterken geri itme sırasında Exception düşen isim. Britanya terste kaldı gibi görünüyor. Brian da ona katılacak. İki skor birden çıktı. Ayaya da bölgeden kendini kurtaramıyor. Yaşayan tek isim Çapo üzgün şekilde üstüne dönerken Diji Sports tarafı da kapatmaya yavaş yavaş yaklaşıyor.
Bitti sanırım. Yani Yive'in zorlanabileceğinin ihtimalinden bahsetmiştim ama ön tarafta Alice'le, ön tarafta evet bu da son skor oluyor sanırım.
Biter.
Evet bitiyor.
Hı hı.
Ön tarafta işte Alice artı Hayabusa ile o kadar uğraşıyorlar ki arka taraftaki e, o Yive'i düşünecek zamanları, fırsatları olmuyordu bile.
Yok yok.